Tamam. Dur bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç saklambaç oynayacağız. Evet, ben ebeyim. Şimdi sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar sayacağız. Şimdi kimi bulursam onu şey yapacağım. Kovalayacağım. Mesela ben korkunç korkunç şeyler yapayım böyle. Ah, yapalım. Uçağın içine girelim böyle. Böyle cin gibi duralım. Böyle. Selamun aleyküm.
He doğru, ebeye uydu. O bize deyince bize bir oluyor. Zeynep.
Gözüm yandı.
Tamam. Ne kaçma?
Ben mi ebeyim?
Niye korkmadın?
Çünkü korkmuyorum.
Tamam, gidiyorum ben o zaman. Gel lan buraya.
Kanka kovalamaca mı? Kanka çocuk nerede? Tamam.
Orada.
Alo. İsmini korkunç saklanmış yapan 5. sınıf var mı? Ay.
Dokunmasına izin verme. Zeynep yukarı gel.
Ebe. Gel.
Kamera bende olsun.
Evet.
Nisa ebe.
Ya kamera bende olsa olmaz mı?
Bitmiş video.
Su bitmiş.
Ya bende olsun lütfen.
Yo, video bitmemiş. Ya ben de sahibi benim ya.
Ne?
Niye sahibi?
Uçağın içine girin. Şu yukarılara girin.
Yok. İstediğimiz gibi saklanabiliriz.
Tamam.
Tamam, ben buraya saklanırım.
Sayıyorum.
Arkadaşlar. Uçağın içine saklanacağız. Selamun aleyküm. Farları yakın. Farları yaktık arkadaşlar. Şuraya bir oturayım.
Dikkatli ol, kaydıraktan çıkıp ebeleyim.
Ananı satayım, orada mı?
Gel gel.
Ay, o neydi la? O ne? Lan dur, çık kameradan çık şimdi, bir oyun dursun. Evet.
Biz de varız oyunda.
Tamam.
Flash. Açılış. Bu.
Bizi görmüyor.
Bu.
Nisa senin suratın zaten korkunç.
Bu.
Tamam oyuna çıkalım mı?
İstiyorsanız çıkın.
Kanka baksana bize böyle
Abo valla. Ya bu sadece bağırıyor, bir şey yapmıyor ki. Yanına gidelim lan bizim. Bak bir dakika, yanına gideceğim. Bir şey yapmaz ki bu.
Aa, elektrik çarptı.
Yanına gideceğim. Bir şey yapmaz ki bu.
Dokunursa ölürsün.
Ölür mü ya?
Geliyorum ben.
<laughs> Aa, geliyor.
Ebelerse yalnız ebe olursun.
Ebe olmak istemiyorum ben. Ebe olmak istemiyorum. Geliyor mu? Gelmiyor lan bu. Bak anladım, geliyor. Kay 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 kay. Ne oluyor? Evet, gizemli park. Bunun içine gireceğiz arkadaşlar. Kaydıraktan çıkarım. What did I do? Ananı satayım. Ya. Ayağımdaki kayan ayakkabı ya. Ne oluyor lan orada? Ananı satayım, ne yapmış orada? <laughs> Aşırı korktum. O neydi? Evet arkadaşlar, arkasındayım. Gidebiliyor. Dur ben de onu yapacağım. Aa, bana geliyor bu. Geliyor mu arkamdan? Yok gelmiyor oğlum, ne oluyor? Ne oluyor, yuvarlanıyor. <laughs> Ne oluyor oğlum? Adam mutasyon geçirdi.
Neydi?
Kim ebe? Sen mi ebesin?
Alpebe.
Ananı satayım. Alp bebeymiş. Alp mi? Nasıl tanımıyorum ama ne zaman? Bak içine sıçmış mı lan bunlar? Bu. Ya şuraya kaka yapmışlar arkadaşlar. Kaka mı bir şey yapmışlar oraya. Sen eve değilsin değil mi? Ne?
Dokundu mu? Dur ebe!
Durma ebe.
Gel. İçeri gel.
Aa, gelemiyor. Hayır. Aa! Lan! Hayır ya. Ya, ya ben ama kayan ayakkabı benimki ya.
Ne yapayım ben de kendim.
Neyse ben ebeyim arkadaşlar. Bugün de hep de ebe oluyorum ya. Bir kere de ebe olmayayım. Neyse ilk başta da ebe olmuştum zaten. Seni ebe demeyeceğim. Sen çok fena koşuyorsun.
Ya bu da anladı.
Hayır.
Sen şu anda kayıtta değil.
Siz çok fena koşuyorsunuz. Bak kovalamayın oğlum beni. Ben ebeyim. Allah Allah. Tam tersi oluyor bir de. Yemin ederim. Hayır ellemeyeceğim, bana ne?
Ayrıca
Sizi ellemem, Nisa'yı ellerim. Gel lan buraya. Ha, elledim hadi.
Kamerayı bana ver.
Tamam. Kamera seninki.
Tamam. Sayıyorum ona kadar çok hızlı.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bana tutma. Tamam ebeyim.
Hayır, hayır, hayır.
Ebeyim ya, dokundu.
Hayır, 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 hayır.
Dokundu ebeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben ebeyim. Durun gel. Oğlum gel.
Nisa neredesin?
Buradayım.
Kamerayı versene lan.
Al, al.
Lan benimki kayın ayakkabı.
Tut, tut. Bir dakika.
Tutamıyorum.
Bekle.
Şöyle yap. Lan kameradan çıktı, neyse al fırlat. Tamam neyse. Al. Fırlat. Dur dur, kapatma sakın.
Hey, devam ediyormuş. Kapatmamış.
Ver.
Ayaz ebe sen değilsin değil mi?
Zaten ebe değilmiş.
Ne oluyor oğlum? Ha, arkadaşlar ben ebe değilim, evet.
Ben buradayım.
Sen mi ebesin?
Hayır, ben ebe değilim. Ayaz ebe.
Oh.
İncecik çocuk var ya.
Kim ebe?
İncecik erkek çocuk.
He şu. He şu. Siyahlı.
Evet.
Evet, burada ne yapmışlar?
Hayır, kaydırakta
Mesela Enes diyor ya, Enes Batur. Bak Enes Batur. Kaan Ayhan.
Kaan.
Enes Batur. Kaan Ayhan.
Kaan, Furkan.
Furkan. Aa! Şeydeki Furkan bu.
Neyse boş ver.
Bu arada Samsung Flash olduğu için böyle olabiliyor bakın.
Hayır. Aa! Hadi ya boş ver. Ya 2 saat.
Çok güzel lan, baksana.
Bekle.
Bak. Aşırı güzelmiş. Abo Gençler Birliği oldu.
Kime be?
Abo lan elimden görünüyor.
Biz buradayız 2 saat. Ayaz ebeyken.
Ben ebeyim artık.
Selam. Ay!
Evet, ekran biraz kırmızı görünebilir.
Her an çıkabilir.
Lan ekran çok kırmızı görünüyor. Aa yakalandım lan, ekranım kırmızı baksana.
Hayır, parmağını koydun.
Arkadaşlar ne çaktırma ya. Arkadaşlar yakalanınca böyle oluyor. Parmağını koyuyorum. Hiçbir bok görünmüyor ki. Aha tamam oldu.
Geliyor.
Aha geliyor mu? Nerede lan?
Bekle. Sıra benden çıkacak.
Tamam gitsene gitsene.
Ya oradan kaysana.
Evet tamam.
Ya dur da.
Ne oldu?
Ya niye hemen kaydın?
Aa, ne oldu? Gel dedi. Neredesin lan? Nisa kayboldu. Ananı sikeyim. Orada orada. Nisa nerede? Aa, orada. Ya Nisa. Ya kurtar bizi. Ay, ah, ölüyordum.
Bekle, dikkatli ol. Bebe.
Ana.
Bak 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 geliyor. Bekle, gelmiyor. Bekle bekle. Bekle, orada duruyor şu an. Dikkatli adımlarını.
İncecik çok çok be. Tam kay hadi.
Hazırda dur. Orada hazırda dur.
Aa geliyor.
Hayır o değil. Ebe o değil.
Sen değilsin değil mi?
Evet.
Bak.
Orada gel.
Yakalıyor. Gördüm, bebeğin arkasından gidiyor.
Oh. Nisa. Şu anda oradalar. O bizi görecekler. Görecek bizi.
Görecek. Zaten bizim burada olduğumuzu biliyor.
<laughs> Ya aşırı yoruldum.
Bekle.
İnşallah kovalamaz.
Arkadaşlar size ettim. <laughs> Öpücük atıyorum.
Ne alaka?
Öpücük atıyorum. Merhaba diyorum.
Neyse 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 neyse. O ne oluyor oğlum?
9 yıldır burada oturmuyorum.
Ne oluyor, ne oluyor?
Şöyle baksın.
Ne oldu?
Bizim eve yaptı.
Nisa ağlıyor. Şş, Nisa ağlıyor.
Yalan atmayın. Aa!
Yalan değil.
Şaka. Şaka. Ay!
Nerede lan o?
Aa, ama gerçekten acıyor kolum. Ben kayıyorum. Ya dursana orada. Gerçekten kolum acıyor.
<laughs> Nerede? Burada mı duracağım? Gel. Abo. Lan ben kameralıyım. Çıkamam. Aa çıktım.
Abo abo. Selamünaleyküm.
Dur be.
Selam.
Ne?
Ayaz ebe.
Hayır.
Selam.
Sen mi ebesin?
Ebele. Ebele. Oha. Ne diyor bu?
Nisa nerede arkadaşlar?
Ayol sen de ebele ya. Çözüm oldu.
Sen mi ebesin?
Ben değilim Zeynep ebe. Kanka hareket çek.
Gerçekten sen değil.
Yaptım.
Sen mi ebesin? Sen mi ebesin?
Ben su Evet.
Sen mi ebesin? Evet, sen mi ebesin?
Evet değil.
Abo.
Ben su içmeye gidiyorum.
Sayıyor.
Sen
Ben de su içeceğim ya, aşırı yoruldum. Arkadaşlar biz su içmeye gidiyoruz. Hemen ışınlanayım. Hemen ışınlanacağım arkadaşlar. Abo bir dakika, biraz zor ışınlanabilirim. Neyse. Odaklanıyorum oraya. Aha oluyor. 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 Niye olmadı? Oluyor. Arkadaşlar topun oraya ışınlandım. Neyse burada kalsın. Çık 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 çık. Çık çık. Anne.
Bizim de gelmemiz gerekiyor mu dedim.
Çok susadım.
Yok gerek yok dedi.
Çok susadım.
Hepimizi gördü ya orada.
Dur bir, çok ses var burada. Arkadaşlar videoyu...
Acıyor.
Evet baksanıza ekranı çok güzel. Aşırı güzel.
Ha.
Arkadaşlar en son bir şey oldu. Korkunç saklambaç oynayacaktık ama o ne lan? Yani o hani şey vardı ya kaçıyorduk. Onu oynayacaktık ama bir şey oldu.
Bir an korkunç.
Oyun geçirdik. Bir sürü oyun geçirdik böyle. Ben videoyu açmayı unutmuşum. Evet şuradan da köpek var arkadaşlar. Büyük mü lan o? Azıcık büyükmüş. Neyse.
Tamam gel.
Burada da bir tane köpek var, havlıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar lan dur. İnşallah telefon düşmez. Bismillah. Bakın sol elimi alayım şuradan. Sağ elimi tutarken. Lan. Abo. Aha. Buradan da tutu. Aa! Bir şey oldu yine. Ben aşağı böyle böyle yavaş yavaş inerim. Abo dur, video kapandı. Video kapanmadı. Tamam. Ben böyle yavaş yavaş inerim. Böyle böyle. İniyorum. Allah. Ben yavaş yavaş indim. Bisikletim olsaydı bisiklet sürerdim de arkadaşlar bugün getirmedim. Evet, şunun içini açacağız. İşte lağıma gidiyor o yüzden. Hemen böcekleri dolar bildiğin. Oğlum elim çok şey oldu ya. Bir yerde şey vardı, açıyorduk onu. Yok burada bu parkta değildi galiba, evet bu park. Ya şu köpek neden havlıyor? Bakacağım bir dakika. Bakacağım ama bakmamı istiyor musunuz arkadaşlar? Havlama lan. İt. Galiba kapalı alana koymuşlar. Havlıyor. Pitbull galiba. Yazık da harbiden pitbull yani. Dışarıya çıkar havlar, kemiklerinin tehlikeli bir köpek pitbull. Şurada kırmızı bir şey vardı galiba, oraya hapsetti. Neyse arkadaşlar videomuz kapandık. Yani videoyu başlatmayı unutmuşum. O yüzden bay bay. Görüşürüz. Ve artık short video çekiyorum arkadaşlar. Short videolarıma bakabilirsiniz. Lütfen bakın. İki tane bir video var. Part 1 ve part 2. Onları izlemeyi unutmayın. Şöyle bay bay diyeyim. Bay bay dur. Bay bay.